Merhaba İlter.
Merhaba Esra.
Videoya direkt soruyla giriyorum. Sen kimsin ve biz neden böyle bir video çekiyoruz?
Ben İlter Oral, felsefeciyim. Neden böyle bir video çekiyoruz? Çünkü Türkiye'de pek bilinmeyen bir faaliyeti başlatıyoruz. Felsefi danışmanlık.
Şimdi tam burada bir araya gireyim. Ee, psikologluğu, psikolojik danışmanlığı falan biliyorum da felsefi danışmanlığı ilk kez duydum.
Evet.
Ee, biraz açabilir miyiz felsefi danışmanlığı?
Yani muhtemelen izleyenlerin de çoğu ilk kez duymuştur. Çünkü dünyanın bazı gelişmiş ülkelerinde bu alan artık tanım yapılmış, e, sınırları belirlenmiş, hatta kurumsallaşmış bir faaliyet alanı olmasına rağmen Türkiye'de henüz bu alanla en azından geniş kitleler açısından söyleyebilirim, çok tanışmış değil toplum. Ama tanıştıracağız, niyetimiz o. Şimdi şöyle, felsefi danışmanlık diye adlandırabileceğim ancak tam da felsefi danışmanlık gibi olmayan faaliyeti en eski götürebileceğimiz zaman aralığı antik çağ felsefesi diye adlandırılan o zaman aralığı. En net olarak da işte antik Grek ve Roma felsefelerinde karşımıza çıkıyor. İşte Kinikler, Stoacılar, Epikurosçular falan gibi. Ee, Antik çağ felsefesinin birçok felsefe okulu felsefeyi aslında bir yaşama sanatının öğrenilmesi ve öğretilmesi olarak görüyor. Bak enteresan. Antik çağda felsefe insanlara bir yaşam biçimi öneriyordu. Bu artık felsefede çok görmediğimiz bir şey. İnsanlara mutlu olacakları bir yaşamı anlatmaya çalışıyorlar. Bu manada e, antik çağdaki bu yaklaşım e, felsefi danışmanlık uygulamalarının ilki gibi düşünülebilir belki. Sonra işte Sokrates'in e, Atina Agorası'nda e, insanların yaşamlarını ve yapıp etmelerini bir takım felsefi sorgulara tabi tutması var. E, ama orası biraz şey sonuçta tartışılan bir şey. Şimdi sen psikolojik danışmanlık falan dedin diye oradan bir referansla yalın bir şekilde anlatmaya çalışayım. Şimdi psikologlar veya bu akıl sağlığı pratisyenleri diyelim, e, akıl hastalıklarını, işte duygu durum bozukluklarını, psikozlar gibi durumların nedenlerini ararlar. Onları teşhis ederler. E, ve ona uygun e, ya böyle psikoterapi gibi yöntemlerle işte danışanın yaşamındaki olaylar her neyse onların üzerinde yeniden düşünmesini sağlar. E, ve bunları tabii aşmasına yardımcı olur. Ya da bir takım farmakolojik tedavilerle bunların üstesinden gelmesini sağlar. Yani danışanın o vardığı ve aşamadığı son evreye neden olan zihinsel süreçler her neyse, e, ya bu süreçlerin altında yatan nedenleri görmeye çalışır ve onun üzerinden bir çözüm sunmaya çalışır. Eğer buradaki danışan ehil birinin elindeyse e, ve tedavi veya terapiye fark etmez reddetmiyorsa E, bir şekilde bu sorunlar aşılabilir. Felsefi danışmanlık bundan tümüyle farklı bir yerde. Çünkü tümüyle farklı bir alan. E, felsefi danışmanlık, felsefenin bu iki bin altı yüz yıllık e, geçmişini, bu birikimini, bu ortaya koyduğu fikirleri, bu ilkeleri, düşünme yollarını e, insanın yaşam sorunlarına uyguluyor. E, kusurlu bir dünyada yaşayan kusurlu varlıklar olarak insanların karşılaştığı bu günlük yaşam sorunlarına değinmeye çalışıyor. Bak mesela Einstein'ın bir sözü var. Ee, şey diyor, e, sorunlarımızı onları yaratırken kullandığımız düşünce tarzıyla çözemeyiz. İşte aslında felsefi danışmanlık tam bu sorunlar karşısında boğulan, sancı çeken, e, arayışta olan insanlarla birlikte yetkin bir düşünme ve duygulanış inşa etmeye çalışıp onlara yardımcı olmaya çalışıyor aslında esasında.
Peki felsefi danışmanlık hangi pratik sorunlarla ilgilenir?
Çok var ya, yani yaşamsal olan her şey, işte ahlaki konulardan tut da değer yargıları, ondan sonra zaman yönetimi, işte ölüm, ölümün korkusu ya da sevdiği birinin birini kaybeden birinin ölüme karşı bakışı, ondan sonra işte adalet, yaşlanma, orta yaş sorunları, ailevi sorunlar, kayınvalide ile ilgili sorunlar, işte evlilik, boşanma, anne baba olma, yani ne işte ayrımcılık, akran zorbalığı, din, inanç sorgulamaları, işte belki veganlık, belki yapay zeka, yani bu çok fazla uzar gider bu liste. Yani yaşamın içindeki pratik ve teorik sorular ve sorunlar, her şey.
Peki bana o zaman bir örnekle anlatabilir misin felsefi danışmanlığı?
Anlatayım. Mesela bir ilişki sorunu gibi düşünelim. Bir ki, diyelim bu kişinin, yani bu ilişkideki kişinin, sorunlu olan kişinin sorununda psikologluk veya psikiyatristlik bir durum olmasın. Tamam mı? Şimdi ilişkinin sorunu ne olsun? Sürekli hatalı akıl yürütmeler yüzünden birbirini anlamama olsun. Şimdi bu gibi bir ilişkinin taraflarına bir felsefi danışman e, bu hatalı akıl yürütmeyi düzeltmek için mantık ve eleştirel düşünme çerçevesinde bu göremediği yolları göstermeye, kavramlara odaklanmaya, e, olayları değil olguları düşünmeye, argümanları incelemeye ve bunları analiz etmeye yardımcı olabilir. Bu çok basit bir örnek oldu. Şu da olabilir. Mesela ben elli yaşına geldim. Param da var. Bugüne kadar şöyle şöyle bir hayat yaşadım. Ama içimde yaşamın kendisiyle alakalı çok büyük bir boşluk var ve bu boşluk beni yiyip bitiriyor. Şimdi böyle bir profil çizdik.
Bu durumda da işte felsefi danışman yaşam hakkında, yaşamsallık hakkında, yaşama dair kavramlar ve olgular hakkında karşılıklı şekilde düşünerek, yine yetkin bir düşünce inşa ederek kişinin o boşluğu tanımlayabilmesine, tanıyabilmesine tabii ki, belki kucaklayabilmesine, belki başka bir yola girmesine yardımcı olabilir.
Verdiğin ilişki örneğinde bu akıl yürütme sonucunda ya o ilişki biterse?
En azından temellendirilmiş bir ayrılık olur. Ve tabii sonraki ilişkide, yani yeni bir ilişki inşa edilirken o kişilere de yardımcı olur. Tabii burada felsefi danışman çok yetkin düşünür, felsefi danışman en doğruyu bilir ve yol gösterir falan gibi bir küstah bir şey söylemiyorum elbette. Yani o yüzden birlikte düşünerek, karşılıklı düşünerek diyorum. Sokrates örneğini de bu yüzden verdim ya. Sokrates'in konuşmaları monologos değildir, diyalogostur. Ancak karşılıklı düşünüldüğü takdirde bir yere varılabilecek akıl yürütmelerdir. Tabii orada da Sokrates'e eleştiriler var ama şimdi konumuz o değil sonuçta yani.
Şimdi sen konuşurken aklıma bazı sorular da geldi.
Hı.
Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama e, şöyle bir şey diyebilir miyiz? Doktorlar fiziksel hastaları, akıl sağlığı uzmanları akıl hastalarını, felsefi danışmanlar da aklı başında olan ama akıllıca düşünemeyenlere mi yardımcı oluyor diyoruz?
Yani doktorlar için diyebiliriz belki ama diğer ikisi için diyemeyiz. Yani psikoloğa gitmemiz için delirmiş olma şartımız yok sonuçta. Felsefi danışmana gitmek için de akıllı olma şartı yok nihayetinde. Yani çok akıllı olma şartı yok. Yani psikologlar, psikiyatristler delileri tedavi eder. İşte aklınız yerindeyse psikolog yerine felsefi danışmana gidin gibi bir şey söylemiyoruz. Elbette bu doğru olmaz. Ama elbette felsefi danışmana başvurmayı düşünen birisi zaten belli bir akletme yeteneğine sahiptir eğer aklına felsefi danışman geliyorsa. Bu arada felsefe ile psikolojiyi e, şimdi de yaptığım gibi bak ile bağlacıyla ve bağlacıyla felsefe ve psikoloji, felsefe ile psikoloji diyerek aslında ayırıyorum. Yani onlara bir farklılık atfediyorum. Ama aslında başta öyle bir farklılık falan yoktu. Sosyoloji ve psikoloji e, felsefeye bağlı alt dallardı. Yani toplum üzerine düşünen felsefeciler zamanla özelleşip sosyolog oldular. İnsan zihni ve ruhu ve veya ruhu üzerine düşünen felsefeciler de, filozoflar da zamanla ayrılıp e, psikolog oldular. Bu böyle on dokuzuncu yüzyılda deneysel psikolojiyle farklı bir dal halini zaten almaya başlamıştı psikoloji. Ama henüz o ayrılık gerçekleşmemişti. E, bu ayrılma e, bu bin dokuz yüzlerin başına gelindiğinde gerçekleşti. Ama bence bu ayrılık her iki alanında kârına olmadı bana sorarsan. Artık bugün akademik psikolojide, akademik felsefede insan olmaklığımıza dair sorunları halledemez hale geldiler. Yani felsefeden sıyrılan psikoloji Deyim yerindeyse bir derinlik sorunu yaşıyor. Yani düşünün ki psikolojinin en temel kavramı olan psüke ya da psüke, yani psikolojideki o işte psikoloji. Ee, yani bu e, felsefenin e, o muhteşem düşünce serüvenini pek de önemsenmeden bu kavram üzerindeki e, bu kavram üzerine olan serüveni pek önemsenmeden sanki doğrudan doğruya bile bedenden bahsediliyor gibi ruhtan bahsediliyor ve öyle çalışılıyor. Ee, burada bir sorun görüyorum. Burada disiplinler arasında paslaşmalar olabilir ama yani danışan bir psikoloğun alanını aşıp da felsefi sorunlar yönelttiğinde bir felsefi danışmana yönlendirilmelidir. Bir felsefi danışman da danışanının durumunu eğer psikolog görürse o da onu psikoloğa yönlendirmelidir. Kesinlikle. Burada e, bir işte şey kapmıyoruz. E, müşteri kapmıyoruz sonuçta. Çünkü burada ana mesele e, çare arayan kişiye en doğru yolu e, ve en iyi yolu sunmaktır. Merkezde insan var sonuçta her iki şeyde de.
Şimdi sen böyle yaşam yaşam deyip durdukça e, bu yaşam konusunu ben bugüne kadar hiç detaylıca düşünmemişim. Bunu fark ettim. Yaşayıp gidiyoruz diye bakıyorum. Çok da kurcalamıyorum ama böyle yaşam sorunları e, konuştukça içimde tuhaf bir his oluştu.
Bundan bahsediyorum ben de işte. Yani bu his bazen biriyle konuşurken oluşuyor. Bazen dinlediğim bir şarkı, izlediğim bir filmle, bazen durup dururken, duvara bakarken, bazen travmatik bir olayla, bazen yaşın ilerlemesiyle. Yani bir, bir gün ortaya çıktığında bu, işte senin bahsettiğin tuhaf bir hisse dönüşmesi meselesi, üstünü örtmek için ekstra bir çaba harcanmadığı sürece kaçınılmazdır. Örtsen bile tekrar bir şekilde çıkıveriyor ortaya. Bu durumda eğer kişinin çevresinde böyle konuşabileceği yetkin düşünmeye meraklı kimse yoksa eğer, bu konuyla özel olarak ilgilenen insanlarla, mesela işte bir felsefi danışmanla görüşmesinde mutlaka ya iyi ya doğru ya da güzel hasıl olur.
Diyerek istersen burada noktalayalım. Bundan güzel final olur.
Peki o zaman ilk video için bu kadarla yetinelim. Yeniden görüşmek üzere diyelim.